Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patlıcan güveç yapacağız. İlk önce yapmamız gereken bir kilo patlıcanı ben tuzlu suya koydum. Yaklaşık yirmi dakika bekletip sonra yıkayıp tencereye koyacağım. <clears throat> Bir kase koyun etimiz var, doğradım. Arkadaşlar siz eğer dana eti kullanacaksanız önceden biraz pişirmeniz gerekiyor. Ben koyun eti kullandığım için, e, pişirmeyeceğim önceden. Çiğden tencereye koydum. Şimdi üzerine bir büyük, e, soğanımız var. Onu ilave ediyorum. Doğradım. İki baş sarımsağı ufak ufak doğradım. Onu da ilave ediyorum. üç adet domates. Eğer domatesleriniz küçükse dört adet de kullanabilirsiniz. Biraz da üzerine domates sosu ilave edeceğim. Şimdiki domateslerin pek lezzeti olmadığı için yaklaşık bir çay bardağı tepeleme koydum. beş altı adet sivri biberi ufak ufak doğradım. Onları da ilave ediyorum. iki yemek kaşığından biraz fazla tereyağı. Yarım çay bardağından biraz az zeytinyağı. bir yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı, yaklaşık iki buçuk yemek kaşığı da koyabilirsiniz. Ee, kırmızı biber salçası, iki tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı da toz biber. Arkadaşlar toz biberi siz arzunuza göre de ilave edebilirsiniz. Acı seviyorsanız biraz daha fazlalaştırabilirsiniz. Şimdi bunların hepsini güzelce karıştırıyorum. Tüm malzemeyi güzelce karıştırdım. Yaklaşık yarım çay bardağından biraz az su ilave ediyorum. Patlıcanlarını ilave etmeden bu şekilde yaklaşık iki saat bekleteceğim. Arkadaşlar yaklaşık iki saat beklettim. Patlıcanlarımı tuzlu sudan çıkarıp tekrar yıkayıp suyunu süzdüm. Bütün malzemenin üzerine döküyorum.
Şimdi üzerine yağlı kağıdı suda ıslatıp sıktım. Üzerini kapatıyorum. Etler yumuşayana kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Şimdi sizlere göstermek istiyorum. Önce bir karıştırayım. Bakın eti yumuşacık pişti. Hatta kemiğinden de ayrılıyor. Patlıcanları da yumuşacık oldu. Evet, bir tarifimin de burada sonuna geldim. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.